Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle maç yapacağız. Ben spiker olacağım. Spiker. Bak. Şimdi ben spikerim. Süper Lig otuz yedinci hafta derbisi. iki bin yirmi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir yılı. Susuyoruz hepimiz. Ve maç başlamak üzere. otuz yedinci hafta derbisi Süper Lig Türk Türk Telekom Arena'da oynanacak maç. otuz yedinci hafta otuz yedinci hafta derbisi otuz yedinci hafta derbisi. Ondan sonra Galatasaray'ın bir tane daha maçı var. Fenerbahçe'nin de bir tane maçı var. Eğer Galatasaray otuz sekizinci hafta derbisini yenerse şampiyon. Galatasaray yenirse, Fenerbahçe kazanırsa otuz sekizinci hafta derbisini Fenerbahçe şampiyon. Ama o ama otuz sekizinci haftadan önce otuz sekizinci haftadan önce otuz yedinci hafta derbisi kritik maç. otuz yedinci hafta derbisi kritik maç başlayacak. Kritik maç nasıl? Galatasaray Fenerbahçe, bakalım kim kazanacak? Fenerbahçe kazanırsa doksan yedi puan. Galatasaray kaybederse e, Galatasaray kazanırsa yüz yüz iki puan olacak. Bu Galatasaray'ın kadrosu. Dedi şöyle. Okan Buruk ve Jorge Jesus. Bu da Fenerbahçe'nin kadrosu. Bakalım kritik maçın derbisi kim olacak? otuz, otuz yedinci hafta. Birazdan düdük gelecek hakemden. Halil Umut Meler. Ve maçı Galatasaray. Düt düdük geldi, maç başladı. Lucas Torreira. Torreira topu aldı. Kerem. Kerem'le oynadı. Kerem'in ortası Icardi'yi gördü. Icardi'nin pası geçmiyor. Osayi Samuel. Diego Rossi. Crespo. Michy Batshuayi'yi gördü. Batshuayi. Valencia. Hatta İrfan Can Kahveci. İrfan. İçeri girdi. İçeri girecek birazdan İrfan. İrfan. Yanalar. Oradan şut deneyecekti İrfan ama olmadı. İçeriden deneyecekti, olmadı. Şut denedi ama şut şansı bulamadı.
Fernando Muslera. Fer Fernando Muslera. Lucas Torreira. Mertens oynadı. Sam Adekugbe ile. Adekugbe. Adekugbe. Kerem Aktürkoğlu. İçeri girdi, olmadı. Taç Gal Taç Taç herkesi yenen herkesi yenen Galatasaray'ın derken Kerem Aktürkoğlu ileri verdi Osayi Samuel. Mikel Crespo. Batshuayi, Michy Batshuayi gidiyor. Batshuayi. Batshuayi pası geçmiyor. Mertens. Nicolo Zaniolo. Icardi içeri girecek birazdan. Mikel Crespo. Michy Batshuayi. Batshuayi. Enner Valencia. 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 İçeri girecek. Valencia girdi. Muslera sonra Duba. Sergio Oliveira. Dries Mertens. Mauro Icardi. Topu. Topu Kerem'e verdi. Kerem'den Mauro Icardi. Willian Arão. Ara. Mikel Crespo. Batshuayi. Offside. Batshuayi. Batshuayi offside'da. Offside'ın daha ilerisindeydi Batshuayi. O yüzden offside oldu. Michy Batshuayi. Fenerbahçe'nin ilk offside'ı. Abdülkerim. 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 Leo Dubois ile oynadı. Sergio Oliveira. Mertens. İleri gördü. Icardi. Kaleye bakar mı? Icardi top dışarıda. Galatasaray'ın en güzel yakaladığı pozisyonlardan biri bu. Kerem'in asisti yeterdi. Icardi vurdu. Top yan ağları, yan ağları buldu. Altay. Altay Bayındır. Mikel Crespo. Willian Arão. Ara. Batshuayi. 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 Kale savunmadan döndü. Fenerbahçe'nin de en net yakaladığı pozisyonlardan biriydi. Savunma a, savunma Abdülkerim'den dönmüş. Abdülkerim çıkardı. Yani Galatasaray'ın savunması. O yüzden korner.
Kullanacaklar birazdan. De. Oliveira yerini buldu. İrfan Can Kahveci. Ferdi. Ferdi içeri girdi. Ferdi vurdu topa. Ondan sonra İrfan Can Kahveci Fenerbahçe. Derbide golü bulur mu? Top dışarıda çıktı. İrfan Can Kahveci. Top dışarı çıktı. Fenerbahçe bu golü bulsaydı İrfan Can Kahveci ile İrfan Can Kahveci Süper Lig'in gol kralı olacaktı. otuz yedinci hafta gol kralı. Fernando, Fernando Muslera, Lucas Torreira, Oliveira, Zaniolo, Zaniolo. Zaniolo'dan bir müthiş pas Fenerbahçe savunmasının üstünden. Icardi de o derbiye yapamadı. Mauro Icardi. Derbiyi yakalayamıyor Galatasaraylı futbolcular. Yapamadı şu an. Altay. Icardi'ye verdi yanlışlıkla. Icardi o topu alır mı? Icardi. Baktı kaleye. Icardi Altay. Osayi Samuel. Ara. Nicolo Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo içeri girdi. Zaniolo direkten döndü. Zaniolo. Willian arıyor. Galatasaray'da bütün şeyler berbat oldu şu an. Ver Ferdi. Sergio Oliveira şimdi. Al verdi pasını. Icardi dayanamadı da o da pasını verdi. Kerem. Kerem. Kerem içeri girdi. Kerem içeri girmedi daha. Şimdi içeri girdi. Kerem vurdu savunma. Oro ara o topu aldı derken Lucas Torreira o topu Fenerbahçe'nin Enner Valencia'sına geçirmedi. Sergio Oliveira aldı. Nicolo Zaniolo. Ara da artık yeter. Hep topu aldı. <gasps> Icardi! Galatasaray derbide golü buldu. Galatasaray derbide bir sıfır önde, öne geçiyor. Derbide Galatasaray bir sıfır önde. Zar zor Galatasaray golü buldu. Sarı kırmızılı futbolcular sahanın ortasında böyle seviniyor şimdi. otuz dördüncü dakikada Mauro Icardi. Mauro Emanuel Icardi.
iki bin yirmi bakalım iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda gol kralı olabilir mi? Şu an hala gol kralı attığı için golünü. Icardi otuz dördüncü dakikada derbide otuz yedinci haftada Galatasaray bir sıfır önde. Düdük geldi, Fenerbahçe santradan başladı. Enner Valencia, Atilla Sıla, Sıla, Sılay, Serdar Aziz, Crespo, Batshuayi. Valencia'yı gördü. Valencia'da penaltıların kralı şimdi. iki bin yirmi bir yirmi iki ama Icardi gol kralı. Enner Valencia üçüncü. Kerem Aktürkoğlu. Mauro Icardi kaçıyor. Julian Araujo'dan. Ama Serdar Aziz'den kaçamadı Mauro Icardi. Batshuayi. Batshuayi pasını, pasında Duba. Olmadı. Valencia. Muslera'nın önüne. Muslera kullanacak birazdan. Abdülkerim bir şey yok. Victor Nelsson. Dries Mertens. Galatasaray hala geliyor. Kontra atak yapacaklar. Mauro Icardi. Oliveira olmuyor. O topu şey yapamıyor. Serdar Aziz yanlışlıkla o topu şey yapıyor. Altay Bayındır da o topu alamıyor. Kornere çıkarıyor topu yanlışlıkla Serdar Aziz. Sergio Oliveira. Icardi'nin golüne sebep olamıyor. Verdi. Leonardo. Bas Mici Baş Batshuayi. Enner Valencia'ya verdi. Valencia. Artı iki vermiş zaten hakem. Valencia. Geldi top dışarı attı. Enner Valencia. Fernando Muslera. İlk yarı bitti. Hakem ilk yarıyı bitirdi. Mauro Icardi'nin otuz dördüncü dakikadaki golüyle Galatasaray ilk yarıda şu an bir sıfır üstünlüğü var. Fenerbahçe bakalım ikinci yarıda o, o üstünlüğü yapabilecek mi? yedi dakika mola. yedi dakika mola verdik. Şimdi yedi dakika doldu. Maça başlayacağız ikinci yarıya.
Düğüt ikinci yarıya Fenerbahçe başladı. Enner Valencia, Atilla Szalai. Hiçbir değişiklik olmadı, oyuncu değişikliği. Willian Arao, çünkü Fenerbahçe üstünlüğü yakabilecek gibi. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi oradan çok denemişti otuz altıncı da haftada. Bu sefer deneyemiyor. Nicolo Zaniolo. Sergio Oliveira. Icardi. Kerem Aktürkoğlu koşu yapıyor. Kerem koşu yaptı. Serdar Aziz'den kurtulmuyor. Icardi, sağ, Icardi Altay Bayındır çıkardı. Altay Bayındır çıkarıyor. Kerem Aktürkoğlu ceza sahası içinde yerde kaldı ama bir şey yok. Icardi bu Icardi voley vurdu. Altay Bayındır çıkardı. Icardi'nin güzel bir golü olacaktı bu. Sergio Oliveira. Icardi bu sefer gol, gol atabilir mi? Icardi vurdu. Rossi'den döndü. Tekrar Icardi Rossi. Topu Sam Adekugbe'ye verdi. Adekugbe gol atmak istiyor. Golü bu otuz altıncı haftada penaltıdan gol attı Icardi yok diye. Bir de Sergio yoktu. Sergio Oliveira. Bu sefer varlar. Şimdi Valencia. Forvet'te de Sam Adekugbe oynadı. Michy Batshuayi. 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 Savunma. Savunmadan döndü dedi hakem. Halil Umut Meler. Fenerbahçe'de gole çok yaklaştı derbide. İrfan Can Kahveci. İrfan. Enner Valencia aldı. Valencia. Valencia. Olmuyor, Abdülkerim uzaklaştırıyor. Sergio Oliveira o topu kafayla karşıladı Dries Mertens. Döndük. Serdar Aziz. Ferdi. Batshuayi otuz altıncı haftada buradan gol atmıştı Galatasaray yok diye. Bu sefer dışarı. Oradan denemişti, kaleye gitmişti. Viviano kurtaramamıştı. Karagümrük'te oynamışlardı. bir sıfır yendi Fenerbahçe Michy Batshuayi'nin oradan golüyle. Viviano tutamadı ama bu sefer Michy Batshuayi o topu ağlara gönderemiyor. Çünkü Galatasaray karşısında.
Fernando Muslera. Lucas Torreira. Dries Mertens. Mertens'ten Mauro Icardi. Icardi bu sefer derbide Kerem, Kerem de golü bulamıyor. Osayi Samuel. Samuel. Adekugbe. Adekugbe. Geri oynadılar. Lucas Torreira. Sergio Oliveira. Nico, Nicolo Zaniolo. Zaniolo. onuncu haftada karşı karşıya gelmişti Galatasaray Fenerbahçe. Orada güzel bir gol atmıştı. Burada dışarı attı. Nicolo Zaniolo. Zaniolo. Topu dışarı gönderdi Nicolo Zaniolo bu sefer derbide Galatasaray iki sıfır yapmayı başarmak üzere. Fenerbahçe'de bir bir yapmaya yakın. Altay Bayındır. Uzun biraz Altay. Willian Arao. Michael Crespo. Michy Batshuayi yine aynı yerinden mi atacak yok. Serbest vuruş kullanılan yerden, yerlerinden atacakmış. Fernando Muslera, Sam Adekugbe. Adekugbe yine. Dries Mertens. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Önüne değil Willian Arao. Lucas Torreira. Orta sahada sahada bela oldu Lucas Torreira. Faul Icardi. Halil Umut Meler kullanın diyor şeye. Faul Icardi'ye. Willian arıyor. Serbest vuruşu kullan dedi hakem. Oliveira serbest vuruşu atmayacak. Pasını verecek. Mertens çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor. Altay. Icardi'ye verdi yanlışlıkla. Icardi derbiye şu an golü bulamıyor. Geri oynayabilir Icardi. Evet, geri oynadı. Kela, ay Diego Rossi, Michael Crespo. Michy Batshuayi Enner Valencia'yı bekliyordu oraya ama Enner Valencia gelmedi. Fernando Muslera, Sergio Oliveira. Icardi koşu yapıyor Icardi. İkinci golünü mü atacak derbide? Vallahi derbide ikinci golünü atmaya çok yaklaştı Icardi. Oliveira da birinci golünü atmaya çok yaklaşıyor. Geliyor Oliveira. Sergio Oliveira. Kaleci Altay dönen top. Kerem şu an. Kerem geliyor.
Kerem de golü bulur. Kerem Aktürkoğlu! Kerem Aktürkoğlu! Kerem! Kerem! Kerem Kerem Aktürkoğlu! Kerem Aktürkoğlu attı. Sergio, Sergio Oliveira buldu. Altay Bayındır çıkarıyor. Kerem Aktürkoğlu alıyor. Buradan vuruyor. Kaleye gidiyor Altay. Tutamıyor bu topu. Kerem de golün sahibi oluyor ve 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 Enner Valencia'yı dördüncü sıraya bırakarak kendi üçüncü sıraya giriyor. Golün sahibi Kerem Aktürkoğlu. Düt. yetmiş dokuzuncu dakikada Kerem. yetmiş dokuz. yetmiş dokuzuncu dakikada Kerem. Düt. Fenerbahçe Santro'dan başladı. Atilla Szalai. Michy Batshuayi göremedi. Sergio Oliveira. Dries Mertens. İrfan Can Kahveci. Batshuayi. Valencia. Enner Valencia. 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 Nelson. Kayma mücadelesi var. Bir şey yok dedi hakem. Valencia. Adekugbe. Uzaklaştıramadı. Nelson'a verdi. Nelson. Galatasaray Süper Kupa'da yenildi. Bu maçtan bir önceki sonra. Arkadaşlar size diyorum. beş sıfır. Beşiktaş'ın. Kerem Aktürkoğlu topu aldı. Kerem ikinci golünü atacak. Kerem olmuyor. İkinci golünü sahip olamıyor. Michael Crespo. Valencia. Michy Batshuayi ileri geç. İrfan'a verdim diyor. İrfan Can Kahveci. Batshuayi. Batshuayi buraları çok seviyor. Batshuayi vuruyor. Top dışarı gidiyor. Galatasaray otuz yedinci hafta derbisini kutluyor şu an. Batshuayi top dışarıda. Fer Fernando Muslera. Lucas Torreira. Oliveira. Icardi. Zaniolo. Atilla Szalai. İrfan Can Kahveci artı üç verdi hakem. Lucas Torreira. Dries Mertens. Mauro Icardi. Icardi top dışarıda doksan artı üç.
doksan artı üç. Mauro Icardi doksan artı üçte topu üç sıfır yapamıyor. iki sıfır bitebilir belki maç. Altay. Willian Ara. Ara şimdi. Ve maç bitti. otuz yedinci hafta kritik maç derbisini kazanan Galatasaray oldu. Ve Galatasaray üç puan hak etti. Dok-, şu an Galatasaray yüz iki puanda, Fenerbahçe ise doksan yedi puanda kaldı. Şu, şu an Galatasaray yüz, şu an Galatasaray yüz iki puanda. yüz iki. Şu an yüz iki puanda Galatasaray. Galatasaray bu derbiyi iki sıfır kazandı.